Evet arkadaşlar, bu bizim ilk videomuz ve siz ilk olarak benim neden maske takacağımı soracaksınız biliyorsunuz ki. Ben şu an maske takıyorum arkadaşlar ve sebebi de de arkadaşlar ben maske takmayı seviyorum ve bu maskeyle en az kırk aboneye falan ulaştığımız, yani en az kırk aboneye ulaşacağız. kırk aboneye ulaştığımızda ben bu maskeyi çıkartacağım ve size gerçek yüzümü göstereceğim. Şimdi ilk videomuzla başlıyorum arkadaşlar. İlk videomuz bizim bazuka videosu. Evet, bu videomuzda bazukayı göstereceğim size. Daha bir sürü bir sürü şeyler göstereceğim size. Aha, bu bazuka. Azerbaycan'dayız bu arada. Biz normalde bir Türk'üz ama annemin memleketi Azerbaycan. Ve bu bir bazuka arkadaşlar. Bu bir bazuka. Ve bunu patlatacağız. Şimdi bekleyin. Geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi sizlerle bazukayı patlatacağız. Bu gözlük de takayım. Takayım ama taktım. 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 Neyse benim. Ha tamam tak. Evet arkadaşlar. Alo, kamera iyi misin? Kamera. Tamam. Arkadaşlar şu an bu bazukayı patlatacağız. Neyle? Bununla. Bazukayı şimdi şöyle yapalım. Şöyle gözüküyor. Gözüksün. Evet ve şimdi bazukayı arkadaşlar patlatıyoruz. Biz bazukayı e, niye patlamadı? Bir dakika. Bozuk lan. Bunu ben patlıyor diyorum. Bakalım şimdi oraya.
Bir daha gel. Ve bazukayı patlatamadık. Arkadaşlar. Arkadaşlar ve size bir tane daha oyuncak göstereceğim. Bunun mermisi nerede? Bir dakika, bunun mermisini alayım. Geldim. Ha, bunun mermisi. Yeah. Bir dakika, böyle patladı. Böyle oluyor mu? Bak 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 bak. Oh. Oh. Bakın mesela bir dakika, ben indireceğim direkt ben. Oh. <laughs> Çok videoyu yavaştan izlerseniz bak tam şuradayken bak elime tutuyorum. Bak elimi şöyle yapalım. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuza kadar da bay bay.